Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlker Kaynarca. Artık sizlerle oyun oyun indirerek oyun oyun oynamayacağız. Artık kanalımızı free olarak görebilirsiniz. Yani Free'nin bütün oyunlarını oynayacağız sizinle artık. İlk oyunumuz bu. Böyle böyle ilerleyeceğiz yani. Şöyle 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 ilerleyeceğiz. Denemek istediğim şu an hatta gördüğüm birkaç tane oyun var. Çok oynamak istiyorum, çok istiyorum. Ama sıra sıra her şey. O yüzden ilk başta bu oyunumuzu oynayacağız. Oyunumuz nasıl bir oyun? Ne bir şeydi? Sihirbazlık oyunuymuş. Sihirbazlık oyunu da eskiden de vardı da tam hatırlamıyorum sen.
Evet ben de.
Arkadaşlar bu arada kanalımız artık ortak Friv olduğu için ortağız. Yani kuzenimle ortak olduk Fidel Deniz Erdoğan'la. Onun kanalı şu an yok, o yüzden ben kanalımı onu ortak ettik. Şu an Friv'in bütün oyunlarını çekeceğiz artık yani. Yani kanalımın adını hiç değiştirmek için o YouTube şeylerini falan filan. Yani o yüzden arkadaşlar hatta göstereyim kaç saattir. Kaç saattir YouTube'dan şey yapmaya çalışıyorum. At değiştirmeye mat değiştirmeye kaç saattir çalışıyorum. Dedim sonra hiç de uğraşmayayım dedim. Gidip yeni İlker 2016 olarak böyle bunu oynayacağım. Yani oyunumuzu böyle oynayacağız artık. Hiç uğraşmayayım. Böyle yeni İlker 2016 olarak oyunumuza başlayalım dedim. İşin sırrını göstereyim size. Kuş nasıl gidiyor? Evet, şimdi şunu kapatalım. Ha, kuş orada. Çapkına bak. Tadam. Kadını burada ne yapacağız merak ediyorum.
Keseceğiz galiba.
Kadını bayıltıyoruz.
Aa, aa, hem de ayakta. He, buraya tutunuyor. Burada çok sağlam ya. Çarpmadı.
Şimdi ne yapacağız acaba? 2, 4, 2. Böyle ne böyle? Kim acaba? Başka bir şey.
Abi nasıl yapıyorsun? Aa, adama bak, adam çapkın ya. Ha, anladık, çapkın da. Adam aksine kesin şurada bir kapı açılıyordur yani.
Yani
Aa, şurada çapkın bir anahtar var. Abi nasıl yapacağız? Ama bu kanal ben şu an çok mutluyum. Aha.
aha bunun içine giriyor. Sen oradan çıkıyor. Komple çarptın.
Ve işin sırrını ben de anlamadım. Adam mal zaten. Adamın tipinden görürsünüz. Don çıkıyor ortadan. Bunun sırrını çok merak ediyorum. Elimi tuttum. Pislik herif. Aa, adamın orada ipi varmış. İpin burada don var. Adamlar oraya bastırılmış yani.
Ne kadar saçma ya.
Level 6. Şimdi ne yapacaktık? Şah babuş. Sen şu. Vay çapkına bak. Şunu da yakalım. Şunu da yakalım.
Şimdi şehbaz sesi.
Adam vallahi it ya.
Kesin burada bir tane arkada kapı var. Yok lan.
Tamam oğlum, kadına şey çarptı.
Ya bunu çarpmasaydı arkasında kesin bir tane kapı var. Sence?
Büyük ihtimal. Karıyı bayılttık. Karı geberir. Karıyı geberteceğiz biz.
Yani bu anahtarla bunu çalıştıracağız illa değil mi?
Ha, kadın orada alta gidiyor. Altta bir yer açılıyor. Yani burada kadın.
Yani Kanada böylece bir şey olmuyor değil mi?
Yani.
Ben sana bunun için
Yani. Box box bu mu? Ha, bu mu sihir?
bunları yakınca vurur orada. Bu iş mi?
Aa, Çok tuhafmış. Arkadaşlar nasıl yapacağım bilmiyorum. Önce seni bir yukarı kaldıralım. Şuraya yakalım. Abi neyi bekliyorsun?
Anahtar var şurada tamam.
Aa, şurada bir şey varmış. Evet, geçelim.
Şimdi bunu yok edeceğiz.
Yürümeyi ben diyecektim yanlışlıkla. Aa, orada bir kapı var. Orada normalde bir çiçek var. Şimdi bu adamın kafasına çakacak. Müdahale. Normalde adam orada bir şey olmayacak. Bunun sırrını ben de merak ediyorum. Önce sizlere bir kapatın şunu siz. Her şeyde bir anahtarın sırrı vardır.
Bak şurada anahtar var.
Kapatın siz.
Anahtar istiyor herhalde. Ha şöyle.
Aa, adam normalde oradan çıkıyor. Ama nasıl çıkıyor?
Şöylesine herhalde bir tane kapı var. Ama kapı da gözüküyor.
Adam için de cayır cayır. Yani yemiyorum.
Ha şunu alacağım şöyle şöyle.
Ha şu yakacağım. Adam, aa normalde ip buraya düşüyor, adam orada duruyor. Anladım. Ha öyle bakalım. Kaçıncı leveldeyiz? Şunun 9. dakikasında bitireceğiz. Her 9 dakikada videolarımız bitecek arkadaşlar. Yani 9. dakikalarda videolarımız bitecek. Şu an 8. dakika. Ne yapacağız lan? Sonra buraya koyacağım. Sonra şuraya. Şöyle tamam. İşin sırrını da hiç merak etmiyorum ama. 9.
Sepeti bir şey.
dakikaya da yavaş yavaş geliyoruz.
Aynen.
Direkt atlattık, hadi bakalım. Aa, kesin iş şunda. Bundan bakalım gelecek. Kapat. Akvaryumda iş. Vay. Okus pokus. Balık normalde hep orada kısımdaydı. Yani orada sıradan bir cam vardı. Bunu da yapıp videoyu bitirelim.
Neye bakıyoruz?
Çok iyi bir olabilir. Tamam gösterme abi.
Aynen.
10 dakika olacak. Aa anladım. Evet görüşmek üzere ya. Abone olmayı unutmayın. Yeni kere 2016 olarak daha böyle çok video çekeceğiz. Yakın önümüzdeki oyunumuzda her videomda göstereceğim. Önümüzdeki oyunumuz bu. Oyununuz bir şey bilmiyorum. Az sonra oynayarak araştıracağım. Elveda, görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.